Sen Hasan Arat'a da fiziki müdahalede bulamaz, bulunamazsın. Sen Okan, Okan Buruk'a da fiziki müdahalede bulunamazsın.
Tabii canım ya, bravo. Konuyu oraya bağladı.
Gazeteciymiş Emre Emre
Sen Ali Koç'a Ali Koç'a da
Konuyu Okan'a bağladı.
Ali Koç'a Ali Koç'a da diyor.
ya of abi.
Ya ama Ali Koç'a yapılan gerçekten fiziki müdahaleydi.
Tamam abi söylemiyorum abi.
Hasan Arat'a yapılan gerçekten fiziki
Ne diyeyim abi?
Emre Kaplan
ama Okan'a yapılan fiziki müdahale değil ya.
Fiziki müdahalede bulunamazsın kardeşim. Galatasaraylısı Fenerlisi yok ya. Böyle bir şeyi kaldırın ya.
gazeteci
Tamam da Okan'ınki fiziki müdahale değil lan.
Abi anında Okan Buruk deyince çıldırıyorlar ya.
Oğlum Okan'ınki fiziki müdahale değil Ali Naci ya.
Abi şaşırmışsın. Bak bu yüzden kazanamıyorsunuz.
Bak bak.
Bu yüzden şampiyon olamıyorsunuz.
Okan'a yapılan fiziki müdahale değil. Bunu anlatıyorum ya.
Olamayacaksınız da. Onu söylüyorum abi.
Ya burun sıkmayla arkadan itme aynı şey mi ya?
Olamayacaksınız da. Kötüsünüz çünkü abi ya.
Ya Allah Allah.
Okan Buruk insan evladı değil mi ya?
Tabii ki insan evladı.
Ya milli takım forması giymiş. Üç takımla beraber şampiyon olmuş.
Ya bunu mu bunu konuşmuyoruz ki? Bunu tartışmıyoruz ki.
Abi ama Okan Buruk deyince değişiyorsun ya. Sayın Ali Koç'a da yanlış
Değişmiyorum.
beraber oynadılar
diyorum.
Abi
abi.
Okan Buruk'a da yanlış diyorum.
dinlemiyorlar ki.
Hasan Arat'a da yanlış.
Gazeteci.
Kardeşim ben de diyorum ki bak abi sen bak sen var ya adamı ipe götürürsün.
Gazeteciye de yanlış. Hepsi yanlış diyorum. Ama sen ok A- abi Okan Buruk deyince hemen...
Sen bak adamı ipe götürürsün. <laughs> Klasik Galatasaraylılardan yani fıtratınızda var. Ben şunu anlatıyorum.
Tamam ben götürürüm abi.
Ben Okan Buruk'a yapılan hareketi tasvip etmiyorum.
Özür dilerim tamam. Ne diyeyim abi?
Ama Okan Buruk'a yapılan Ali Koç'a ve Hasan Arat'a yapılan gibi fiili bir saldırı değil.
Abi o da fiziki müdahale.
Sportmenlik dışı davranış.